Gözlerimin içine bak. Şimdi sana hazırsan ilk sorumuz şöyle. Bazen sırf medyayı ya da insanları trollemek için kasten bir şeyler söylediğin oluyor mu?
Her şeyim. Her şeyim öyle. Ya şöyle bir şey var. Bana ailem bilinçli bilinçsiz der. Her şeyin çok farkındayım. Her şeyin nereye varacağını çok iyi biliyorum. Ya bir tık eğitimim de bunun üstüne aslında. O yüzden hani bilinçli olduğum her dakika söylediğim bilinçsiz her şeyin nereye varacağının çok farkındayım. Bir story çekerken mesela diyorum ki bu yarın her yerde haber ya da işte bu düşecek böyle şey komik videolar paylaşan sitelere bir şeylere.
Hı.
Aslında her şeyin bunun üzerine yani hani nereye gideceğini biliyorum ve seviyorum yani hani hiç. Ben ilgi manyağıyım. Ben gerçekten ilgi manyağıyım ve bununla alakalı eskiden itiraf edemezdim kendime. Yok hayır ben deliyim falan. Ben deli mi? Değilim abi. Ben ilgi çekmeye bayılan, haber olmaya aşık bir tipim yani. O yüzden ağzından çıkan her şey aslında troll.
Harika. Hı.
Yani bana burada de ki salon kadını ol, inanamazsın, tanıyamazsın beni. <laughs> Aman diyor. Ama o yani şu an burada bence sezon finalinde olmayayım zaten değil mi?
Hiç gerek yok. Yok yok, hiç gerek yok. Çok teşekkür ederim.
Aynen. Pisliğe devam.
Peki vücudunda en sevdiğin bölge neresi?
Aa, çok seviyorum.
Gerçekten.
Evet.
Neden?
Çünkü gerçek değil. <laughs> Ve çok yerde zaten bundan bahsettim ama hayatımın yatırımıdır yani. Ben yaptırdığımda euro dolar böyle değildi. Ama 4000 euroya yaptırdım. Şu an ben bunları satsam hepimiz köşeyi döneriz. Ve güzel yapıldı. Mesela talihsiz bir anım var. Benim ameliyatımı yaptırdığım gün bir üst katımda Gülşen doğum yaptı. O yüzden ben bu ameliyatı gizleyemedim. Yoksa ben çıkıp da göğsümü gere gere bunları yaptırdım demeyecektim. Ha, insanlar anlayacaktı bir değişiklik var, ödem var falan derlerdi en fazla. O yüzden saklayamadım. Fakat mesela yurt dışında tanıştığım insanlar asla anlamıyor ameliyat olduğunu.
Aa, o kadar
Tabii. Çok iyi bir ameliyat. Doktoruma burada öpücükler yolluyorum. Bayılıyorum.
çok güzel. O kadar güzel anlattın ki biz de...
Bir göresiniz geldi. <laughs>
Peki vücudunda en sevmediğin yer neresi?
Totom hiç sevmiyorum.
Aa.
Çok kötü.
<laughs> Çok kötü, niye çok? Evet mi?
Kim dedi kız evet. Arkamda biri demiştir büyük ihtimal. Ama otururken o kadar. Şöyle Yani bilen vardır belki. Bir dönem ben 40 kilolara düştüm. Bir anoreksiya yaşadım.
Evet. Aha.
2 ay yoğun bakımda yattım. Ondan sonra 80 kilolara kadar çıktım. Sürekli şöyle bir vücut var böyle. Bir iniyor bir çıkıyor falan. Ve hani herhangi bir poşeti bile doldur boşalt doldur boşalt der ki yet o da der. Yani çok formsuz, berbat, sarkık.
Ha, anladım.
Daha da detaya girmeyeyim. Çok kötü bir kalçam var yani.
Gel anladım. Evet. Anladım.
Hani ve spordan nefret ediyorum. Kalçamı estetik yaptırır mıyım düşünüyorum. Oturunca patlar diye çok korkuyorum. O yüzden sanıyorum sarkık bir kalçayla devam edeceğim. Korkuyorum ama şimdi görüyorum. Bizim sektörde de yaptıran arkadaşlarım var falan. Gidip bir de mıncıklıyorum nasıl olmuş diye. Böyle bir şey mıncıklanmıyor ki.
Evet. Yani galiba patlama riski tabii ki yok da çok acılı bir operasyonmuş diye duydum ben.
Evet. Bir ay yüzüstü yatıyorlar.
Oh.
Yok hiçbir şey yok. Hadi yayınla da göreyim. Hadi yayınla.
<laughs> Peki bir diğer sorumuz. En son ne zaman birine uzaktan itici bulduğun halde aa tatlıymış aslında dedin?
Bugün.
Aa.
Vallahi.
Ulan itici mi buluyordun beni?
Yani beni çağırmadığın için ben seni itici olarak kodlamıştım. <laughs> Ciddiyim bu arada.
Tek nedenin oysa haklısın.
Tek nedenim o.
Tamam.
Yani çünkü şey, ya tamam beni sevmeyebilir, istemeyebilir ama en azından reyting için çağırdı insan falan diyorum kendi kendime.
Nasıl bir düşmanlık diye.
O da olmayacak, nasıl bir düşmanlık falan. Ya itici buluyor demeyeyim de böyle çok rol kesiyor gibi bir adam duruyordun bazen bana. Ama yok be, benden daha doğal ve şey itici doğaldı. Ben itici doğalım mesela. Sen gerçek sempatik bir doğalsın.
Ay, teşekkür ederim.
Çok pişmanım.
<laughs> O kadar sevindim ki.
Çok pişmanım.
<laughs> Evet, teşekkür ederim ya. Sağ ol valla. 13. bölüme kısmet oldu. <laughs> Artık herkes bilir.
Enis kudur bundan sonra 5 bölümde bir ben varım. <laughs>
Peki, küçükken asla böyle davranmam dediğin ve büyüyünce direkt yapmaya başladığın bir adetin var mı? Hareketin ya da.
Şöyle bir şey hani anneye asla benzememe durumu vardır ya kızların hep bunun için yırtınırlar.
Hı. Evet.
Ben büyüyünce senin gibi olmayacağım falan ama kadın böyle gebermiştir seni yetiştirmek için falan. Daha ebeveyn olmadım. Çok kısa bir evliliğim oldu falan ama gitgide anneme benziyorum afitap yani. Hani mesela geçen kendimi şöyle yakaladım. Bir grupça bir yemeğe gittik kız arkadaşlarımla. 3 kız. Hep annemi bu konuda eleştirdim. Niye böyle yapıyorsun diye. Hesap geldi. Ölümü öp ben ödeyeceğim. Bak anneme derdim ki neden ölünü dirini karıştırıyorsun? Bakın çocuklar Alman usulü falan diyorum. Annem diyor ki hayır ben misafir ettim ya da ben davet ettim. Kendimi annem olarak buldum o anda. Ölümü öp ben ödeyeceğim diye. Bu ne hırs dedim kendi kendime. Sonra dedim ki evet adım adım <laughs> Jale. Çok öpüyorum annemi de buradan. Annemin adı Jale, babamın adı Hulusi ya.
Ben ne Yeşilçam'ım ben.
Peki çok sevdiğin bir çapkınlık hikayen var mı?
Çok var. Çok var. Yakın zamanda bir tanesi var, onu anlatayım. Yazın başında Çeşme'deyiz. Bir beach'e gittik. Genelde işte vücudumla arka tarafıyla çok barışık olmadığım için denize girmiyorum.
Sen de mi?
Nasıl sen de mi? Sen de mi?
Ya ben... <laughs> Aslında ben o kadar değil ama Enis de girmez ya denize.
Enis kışlık giyiniyor yazın.
<laughs> Evet.
Geçen yaz kurdeşen döktü ya. Hepimiz atlet don geziyoruz. Bu bir geliyor böyle eşofmanlar bilmem neler. Dedim ki bak artık seni gördükçe bana fenalık basıyor. O yüzden bu yaz görüşmeme kararı aldık. Ben giderim böyle bir işe. Ya şöyle yatarken tam hoş bir kadınım. İşte göbeğimi çekiyorum. 4000 eurolarım burada. Bacaklarım falan iyi. Neyse yazın başı koşturmaktan flörte de vaktim kalmıyor. O yüzden böyle konser aralarında bir beach'e falan gidip orada bir açıyorum radarları. Gittiğim gün de şeymiş, lig başlamamış daha, sağım solum futbolcu. Yani ikincilik, birincilik, süperlik ne ararsan. <laughs> Böyle bakıyorum Allah'ım diyorum. Neler yaratıyorsun yüce Rabbim diyorum falan. Ama şey gidip de hani şey yapmam. Ben şeyimdir, sosyal medyadan yürürüm. Gidip böyle bir anda ne yapacağım böyle Chucky'nin gelini gibi gidip de ne yapıyor yani. <laughs> Neyse biz benim arkadaşlarla kaynatıyoruz böyle, içiyoruz, muhabbet, sohbet. Bir anda bunlar fırladı. Ayak tenisi diye bir şey varmış. Gittiler 40 derecenin altında 20 tane kanter içinde futbolcu. Ayak tenisi oynuyorlar. Şov ya. Bu kadarı şov artık yani. Ben bizim masadaki muhabbetten sıkılmışım, etmişim zaten. Kokteylimi aldım. Biz şurada güneşleniyoruz. Onlar şöyle bir yüksekliğin üstünde oynuyorlar o ayak tenisini. Aldım, ayağa kalktım. Vardı ya Sıdıka camdan. Koydum kadehimi böyle izliyorum. Bir sağa bakıyorum, bir sola bakıyorum. Sağ bek, sol bek. <laughs> Çocuklardan bir tanesi döndü bana böyle yaptı. Ama yani böyle göz hapsinde ben oynayamam dedi. Ben böyle yaptım. Hayatım zaten yani mesleğiniz bu, güneşin altında ne işiniz var? Gelin şurada hep beraber dedim, bu muhabbet sohbet edelim falan. İşte orada o çocukla böyle bir minik flörtümüz oldu ama ilerisi olmadı.
Ha.
Evet yani o şeye gitti, kampa gitti. Ben her gün sahnede böyle dualar eder insan. O ilerlemedi flört ama yani bayağı böyle kokteylimi alıp göz hapsine aldım Sıdıka.
Harika.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.